Global Genel Yayın Yönetmeni Taha Dağlı ve NATO zirvesini takip eden Haber Global İstihbarat Şefi Mücahit Topçu'yla birlikteyiz. Hoş geldiniz. İlk olarak hemen Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarıyla başlayalım Taha Bey. Donald Trump'la yaptığı görüşme önemli çünkü 6 yıl aranın ardından ilk kez yüz yüze görüştüler.
Evet.
Önemli bir görüşme. Nasıl bir atmosferde gelişti? Neler konuşulduğuna dair Cumhurbaşkanı neler söyledi?
Tabii Gazze konuşuldu, ticaret hacmi konuşuldu. 100 milyar dolarlık bir ticaret hacmi hedefi var iki ülke arasında. Bunun geliştirilmesi gerektiği konuşuldu. Gazze'deki ateşkes konuşuldu. Kızılhaç yardımları dahi İsrail tarafından engelleniyor. Cumhurbaşkanı bunu Trump'a ısrarla vurguladı ve Gazze'deki ateşkesle ilgili bir çözüm alınmasını istedi. Ukrayna-Rusya savaşının sona ermesi için, belki ilerleyen dakikalarda geliriz ama hazır bu konuya başlamışken onu da söyleyeyim. Dörtlü zirve meselesini onu Trump'la tekrar konuştu. Daha önce de gündeme gelmişti Trump'ın Riyad ziyaretinde. Bir kez daha bununla ilgili bir çalışma geliştiriliyor. Putin İstanbul'a ya da Ankara'ya gelirse eğer Trump da arkasında hemen İstanbul ya da Ankara, Putin'in olduğu neresiyse artık nerede olursa o toplantı Türkiye'ye geleceğini bildirdi. Böyle bir durum var tekrar bu gündemde ve bu savaşın ısrarla bitmesi, her iki tarafta bunu ısrarla vurguluyorlar, ısrarla bu konuda çalışma yürütüyorlar. Yani Zelenski, Putin, Cumhurbaşkanımız ve Trump dördünün olacağı Türkiye'de, Ankara'da ya da İstanbul'da bir zirve planlanıyor. Bunlar konuşuldu. F-35 meselesi konuşuldu.
Tabii.
F-35'lerle ilgili
Dönme ihtimali var mı Türkiye'nin programı?
evet var, o ihtimal var. Şu an için hani Cumhurbaşkanımızın söylediklerinin dışında ben birkaç daha bilgi notu vermek istiyorum. Cumhurbaşkanı ne dedi? Biz F-35'lerden vazgeçmiş değiliz. Bu projeye dönüş için muhataplarımızla görüşüyoruz. F-35 programı teknik olduğu kadar da siyasi bir süreçtir. Türkiye haksız yere program dışı bırakılmıştır. Müttefiklik ruhuyla da bağdaşmıyor. Trump'la yaptığımız görüşmelerde de bu konuyu ele aldık. Teknik düzeyde görüşmelere başlandı. Tabii bunun teknik kısmı CAATSA yaptırımları. Trump bu CAATSA yaptırımlarını eğer çözebilirse, oradaki o problemi giderebilirse F-35 programı da giderilmiş olacak. Yani normalde Trump'la Erdoğan arasında, şu anki mevcut Amerikan yönetimiyle Türkiye arasında F-35'leri vermeme gibi bir durum söz konusu değil. Ama Amerika'da genel olarak o CAATSA yaptırımlarından dolayı alınmış bir karar var. O kararın kaldırılması gerekiyor. O yaptırım kararının kaldırılması gerekiyor. Bunun için de tabii Trump'ın ve Trump'ın yönetiminin orada bir mesai harcaması gerekiyor. O mesaiyi harcarlar ve olumlu bir sonuç çıkartırlarsa F-35 programına Türkiye yeniden dönmüş olacaktır.
F-35 ile birlikte hava savunma sistemlerimiz yeterli mi değil mi konusu da tekrar gündeme geldi.
Evet.
Özellikle İsrail-İran savaşının ardından. Bu soru da yöneltilmiş. Acaba yeterli olur mu? Kısıtlamaları kaldırma zamanı acaba geldi mi müttefikler arasında diye. Buna Cumhurbaşkanı nasıl bir yanıtı oldu?
Tabii hava savunma sistemini bildiğiniz gibi tabii S-400 sistemleri alındı daha önce Rusya'dan ama bununla sınırlı değil diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Çok katmanlı bir sistemler bütünü oluşturmamız şart. Bu sistemin de, sistemler sistemini de yani çelik kubbemizde inşa ediyoruz diyor. En tepedeki çelik kubbe olacak şekilde. Onun dışında Siper, Korkut, Hisar, Sungur gibi bizim kendi silahlarımız var. Nice güzide silah sistemlerimiz bulunuyor. Biz bugüne kadar nasıl olsa birinden alırız, nasıl olsa paramız olduğu müddetçe bize bu sistemleri satarlar anlayışıyla köşemizde otursaydık bunlar olmazdı diyor. Gün oldu paramızla müttefiklerimizden silah alamadık. Kendimiz yaparız hem de en iyisini yaparız dediğimizde bizimle dalga geçiyorlardı. Şimdi kendi İHA'mızı, SİHA'mızı, milli muharip uçağımızı Kaan'ı ürettik. Bazıları Kaan'a başladığımızda onu kalorifer peteği diye aşağılamaya kalktı. Bunları hep birlikte yaşadık. Oysa Kaan bugün göklerde. Her projenin engellenmesi için 5. kol faaliyeti yürütenleri benim milletim çok iyi biliyor diyor. Yani bu hava savunma sistemleri meselesi, S-400'ler var, yerli sistemlerimiz var. Bunlarla artarak devam edecek ama tabii en tepede yani Cumhurbaşkanı'nın sistemler sistemi diye tarif ettiği çelik kubbe.
Peki. Şimdi ben yine Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri çerçevesinde ilerlemek istiyorum. Şimdi ard arda son dönemde telefon görüşmeleri yapmışlardı. Şimdi 6 yıl aranın ardından ilk yüz yüze görüşmeyi yaptılar. Şöyle bir soru yöneltilmiş. Bu yakın ilişkiniz, yakın diyaloğunuz Türk-Amerikan ilişkilerine nasıl etki ediyor, nasıl katkı sağlıyor? Ve tabii Suriye'yi de konuşuyoruz son dönemde. SDG'nin Şam'a entegrasyonu gibi kritik konularda bir işbirliği imkanı oluştu mu Amerika Birleşik Devletleri ile diye de sorulmuş.
Şimdi yani bu ateşkes konusunda, İran-İsrail arasındaki ateşkes konusunda orada Cumhurbaşkanımızın da diplomatik girişimleri var. Trump'la yaptığı görüşmeler. O görüşmelerden hemen kısa süre sonra da bu ateşkesin gelmiş olduğunu görüyoruz. Onunla birlikte Gazze konusunda evet Trump İsrail'in yanında, İsrail'in baskısı altında ama Gazze konusunda da Cumhurbaşkanımızın Trump'a yönelik çok ciddi bir baskısı var. O baskıya da Trump es geçmiyor, yani dinliyor ve bazı sözler veriyor. Yapar mı yapamaz mı orasını bilemiyoruz tabii ki ama en azından ilişkiler anlamında diplomatik bağların kuvvetli olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Daha önceki Amerikan yönetimlerine özellikle kıyasladığımızda, yani bir Biden'a göre kıyasladığımız zaman Trump'la Erdoğan ilişkisi çok daha üst düzey. Örnek de veriyor Cumhurbaşkanı Erdoğan, yani 24 saat içerisinde görüşebiliyoruz kendisiyle. Hani biz bir görüşme talep ettiğimiz zaman 24 saati bulmuyor. 24 saat içerisinde mutlaka bir dönüş oluyor ve diplomasi trafiğimizi bu şekilde sağlıklı bir biçimde yürütebiliyoruz diyor. Türk-Amerikan ilişkileri her dönem vardır ama bazı dönemlerde farklılık gösterir. Hep her zaman da stratejik olmuştur diyor. Ama Trump'la bu konu biraz daha farklı. Tabii buradaki Trump'ın atadığı Amerikan Büyükelçisi de iyi bir köprü oluyor bu anlamda. Onu da belirtmekte fayda var.
Buradan yola çıkarak Riyad'daki zirveye Trump Erdoğan'ı da davet etmişti. Cumhurbaşkanımız gidememişti. Ama dediğim gibi az önce de söyledim. Olası bir Ukrayna-Rusya görüşmeleri Türkiye'de olursa, Putin de gelirse Trump da buna gelecek. Samimiyet de var. Yani iki lider arasında çok ciddi samimiyet de var. Ona Mücahit de şahit oldu. O da anlatacaktır. Ciddi bir samimi havanın olduğunu net bir şekilde gözlemliyoruz. Bütün dünya, bütün gazeteciler aslında kamuoyunun önünde onu da gözlemliyoruz. Orada konuşulan her şey aslında o ekranlarda gördüğümüz samimi hava ikili toplantılarda, ikili görüşmelerde de aynı atmosferde devam ediyor. Suriye konusunda da yine hassasiyetlerimiz var tabii ki. O hassasiyetleri de yine vurgulanmış Amerikan tarafına. Onlar da bu konuda pozitif dönüşler sağlamışlar. Macron'la da bir Cumhurbaşkanımızın görüşmesi oldu. Orada da işte Kıbrıs'ı da konuştuk dedi. Ve Gazze konusunda da İsrail'le görüşeceğini söylemiş Macron. Cumhurbaşkanımız da bu adım atarsan sana müteşekkir oluruz ifadesini kullanmış Macron'a.
Bu arada Gazze demişken yakın dönemde Gazze'de bu dramı sonlandıracak bir ateşkes öngörülüyor mu? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu soruya acaba nasıl bir yanıtı oldu?
İlk cümlesi bütün derdimiz, heyecanımız Gazze'de ateşkesin olması diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Çünkü dikkatler başka yere çevriliyor ama bizim dikkatimiz, bütün dünyanın dikkati, bütün kamuoylarının dikkati başka alanlara çekilse de bizim dikkatimiz Gazze'den hiçbir zaman kaçmıyor diyor. Biz sürekli Gazze ile irtibat halindeyiz diyor. İsrail'in sistematik işkencesine şahit oluyoruz. İnsanlara sınırlı da olsa yardım dağıtılan noktaları bile vuruyorlar. Hepsi bir tarafa, Kızılhaç'a bile bu konuda engel oluyorlar ve atılacak adımlara yol vermiyorlar diyor. Gazze'nin unutulmasına biz müsaade etmedik, hiçbir zaman da etmeyeceğiz diyor. Daha önce de söyledim, Gazze özgür olacak ve Filistin toprağı olarak özgürce yaşayacak ifadelerini kullanıyor. Yani aslında bu cümlelere baktığımız zaman bunlar çok ütopik hayaller değil yani. Gazze özgür olacak ve Filistin toprağı olarak kalacak. Aslında yani daha önce Amerikalıların yaptığı tüm Orta Doğu planlarının içerisinde, tüm iki devletli çözüm planları içerisinde de aynısı hep öngörülmüştü. Ve bunu burada bozan İsrail'in oradaki o soykırıma girişmesi ve bunda ısrar etmesi ve bunda İsrail'in durdurulamaması oldu. Ama Cumhurbaşkanımız o konuda hep umutlu. Her zaman için bu umudunu da vurguluyor ve diplomatik girişimlerini de vurguluyor. Hem de insani yardım faaliyetlerini de Türkiye hiçbir zaman eksik etmiyor oradan. Bir gün olacak diyor bu.
Peki. Şimdi İsrail-İran savaşı ile birlikte aslında bütün dünyanın endişe ettiği bir mesele vardı. Bir enerji krizi yaşanır mı yaşanmaz mı? Özellikle İran Hürmüz Boğazı'nı kapatır mı kapatmaz mı sorusu üzerinden. Şimdi Cumhurbaşkanı'na bu soru da soruluyor. Biz kendi yerli imkanlarımızla böylesi bir krizi, fırtınalı ortamı atlatabilir miyiz, atlatamaz mıyız diye enerji meselesiyle ilgili acaba ne gibi ifadeler kullandığını görüyoruz.
Tabii Hürmüz Boğazı'nın kapatılması büyük sıkıntı oluşturur diyor Cumhurbaşkanımız. Ama tabii şu an için kapatılmadı. Yarın öbür gün tekrar gündeme gelir mi? Burası Orta Doğu. Gelebilir tabii ki ama yine de Cumhurbaşkanı'nın hani bu anlamda İran'ın böyle bir adım atmayacağına biz inanıyoruz diyor. Tabii ki neresinden bakarsanız bakın bu son gelişmeler dünyadaki enerji arz güvenliğinin ne kadar hayati olduğunu ve ne kadar da aslında kırılgan olduğunu bir kez daha hatırlattı. Türkiye'nin de bu konudaki çalışmaları var. Termik santralleri var, HES'leri var, işte nükleer santral, Karadeniz'de bir doğalgaz ve Gabar'da da petrol sondajı yürütüyor. Bunları biz devam edeceğiz diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Öte taraftan şunu da vurguladı. 2-3 gün önce İran doğalgazı kesti diye bir dedikodu ortaya atıldı. Bunu hemen ben Enerji Bakanı'yla görüştüm. Enerji Bakanı muhataplarıyla hemen temasa geçti ve bunun doğru olmadığını biz teyit ettik. Böyle bir durum olmadı. Ayrıca İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan'la da biz bir görüşmemizi yaptık. İran'ın Türkiye'ye yönelik doğalgazı kesme gibi bir durumu asla ve kata olmamıştır ve buna da biz olasılık olarak da bir ihtimal dahi vermiyoruz. Şu anda bizim İran'dan doğalgazımız geliyor. Herhangi bir sıkıntımız yok demiş. Tabii bu İran'dan biz bunu alıyoruz. Çeşitli ülkelerden alıyoruz. Çeşitlendiriyoruz da biz doğalgazımızı. Ama öte taraftan kendi yerli kaynaklarımızı da mümkün olduğunca arttırma girişimlerini de devam ediyoruz diyor Cumhurbaşkanı.
Peki şimdi önümüzdeki yıl NATO'ya Türkiye ev sahipliği yapacak, NATO zirvesine.
Evet.
Acaba Ankara mı olur, İstanbul mu, Antalya mı? Herhalde bu konuyla ilgili bir netlik yok.
Evet, iki tane, evet iki şehir var. Yani Antalya gündemde değil. Cumhurbaşkanımız burada bir hani bir sır vermedi ama değerlendirmelerimizi yaparız, seçenekleri gözden geçiririz, nihai kararımızı veririz.
İstanbul ya da Ankara.
Türkiye'ye yakışan bir NATO zirvesi yapacağız, hiç şüphemiz olmasın diyor. Çeşitli şehirlerimizde kendinden söz ettiren böylesi organizasyonlara da imza attık diyor. 2004 yılında da NATO zirvesi gerçekleştirilmişti. Bu sefer de Ankara ve İstanbul. Açıkçası hani İstanbul bazı konularda ağır basıyor. Ankara'da hazır bir şehir. Cumhurbaşkanımız da bunları çok yakından takip ediyor. Yani külliye hazır. Havalimanları Ankara için hazır. Hem Etimesgut Havalimanı hem Esenboğa Havalimanı. Yani liderleri ayrı bir havalimanı tahsis etme noktasında da ve oradaki bu organizasyonun yapılması noktasında da Ankara'nın şimdiden itibaren hazır bir şehir, hazır bir NATO zirvesi şehri olabildiğini söylüyoruz. Bunu tabii ben kendi gözlemlerimle, kendi işte yaptığımız görüşmelerden çıkardığım sonuçlarla söylüyorum. Öte taraftan bu NATO zirvesi hakikaten öyle az buz bir iş de değil. Mücahit de belki anlatacaktır. Lahey'de hayat felç oldu ve yani bir
Tüm caddeler, sokaklar kapalıydı neredeyse.
Güvenlik tabii en üst seviyede.
de bazı heyetler çok ciddi sıkıntılar yaşadı. Yani Türkiye heyeti bunda bir sıkıntı yaşamadı. Fakat mesela Japon heyeti değil mi? Kaç saat kaldı havalimanında?
Yok hatta bizim eğitim da biz bile mahsur kaldık, öyle söyleyeyim.
Mahsur kaldılar. Yani unutuldular daha doğrusu.
Yani benim kalacağımız otele Rezervasyon yaptırmışız, ayırmışız. Litvanyalılar sonradan geliyorlar ve bizi çıkartıyorlar. Biz başka otel bulmak zorunda kaldık. Biz bile yaşadık yani onu.
Ya onlar çok olan şeyler aslında da burada Japon delegasyonunun havalimanında uçakta unutulması, hem de 8 saat kadar bir süreyle unutuldukları ortaya çıktı.
Japonlar kaldı.
Beklediler 8.
Beklemişler tabii çünkü çok ciddi bir yoğunluk geliyor. Amsterdam Schiphol Havalimanı da çok sağlıklı, eskiden çok sağlıklı bir havalimanıydı, çok güvenli bir havalimanıydı ama bu son dönemde Hollanda'nın bazı iç konularından dolayı işte özellikle çevresel, iklimsel faaliyetlerden dolayı orada çok ciddi bir baskı oluşuyor, kamuoyu baskısı oluşuyor. Dolayısıyla uçuşları azaltıyorlar. Bir de üstüne NATO zirvesi olunca ayrı bir pist ayarlamışlar. Ama o pistte yani kontar da koymuşlar. Aslında bir havalimanı terminali gibi her şeyi yapmışlar. Fakat işte mesela slotlardan iki tane koymuşlar. Onu yapınca ciddi bir kriz yaşandı orada. Yani hem de bir diplomatik anlamda bir kriz yaşandı. Şehire baktığımız zaman evet insanları şehirlerin içerisine sokmamışlar, dükkanlar kapalı. Bu anlamda bunu yaptılar. Ciddi de bir maliyeti var. Şimdi bunlarla kıyasladığımız zaman hani Türkiye'nin özellikle de bilhassa Ankara'nın burada çok daha öne çıktığını görüyoruz. Tabii Milli Savunma Bakanlığı binamız, yeni bina, Ay Yıldız binası. Onun da yine bir bölümünün bir sene içerisinde tamamlanması öngörülüyor. Bu şekilde yani oraya gelecek olan liderlerin ve delegasyonların tamamının eş zamanlı olarak gelişleri, ağırlanmaları, organizasyonun yapılması, zirvenin tamamlanması ve onların hepsinin problemsiz bir şekilde geri gönderilmesi noktasında Ankara'nın bir adım daha öne çıktığını söyleyebiliriz.
Önde olduğunu. Peki şimdi hem İstanbul ve Ankara demişken az önce aslında vurguladınız ama ben tekrar bir soru olarak da üstünden geçeyim. Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye'nin belli bir arabuluculuk seviyesi var, isteği var, niyeti var. İstanbul süreci yeniden canlanabilir mi? Yakın vadede bir girişim olur mu sorusuna da Cumhurbaşkanı'nın yine bir görüşmeyi işaret ettiğini söyleyebiliriz değil mi netlikle?
Evet.
Çünkü geçtiğimiz haftalarda da bu konuyu konuşmuştuk. Trump ne dedi? Putin gelirse ben de gelirim. O zaman bir liderler zirvesi görürüz diye.
Evet.
Belki bunu yakın zamanda görebilir miyiz?
Evet, yani bu konuda ben az önce de söyledim Cumhurbaşkanımızın açıklamalarını. Kendi gözlemlerimden yola çıkarak şunu vurgulayabilirim. Sanırım bir Putin'e bu konuda bir davet gider yakın zamanda. Yani Putin'e resmi bir davet gider. Bir Türkiye'ye davet edilir bu konunun görüşülmesi noktasında. Eğer Putin buna olumlu cevap verirse yani Trump'ın gelişi çok uzun sürmez. Trump da hemen arkasından uçağını atlar ve Türkiye'ye gelir, bu görüşmeyi yapar. Çünkü Trump bunu istiyor, Cumhurbaşkanımız istiyor. Putin'in de bu anlamda, yani Putin Riyad'daki meselede o zaman da işte Riyad'da yaptılar. İstanbul'a ya da Ankara'ya gelirse Putin ben gelirim diye Trump ön plana çıktı. Tabii o zaman gerçekleşmedi. Yani Onu tabii ki biz bilemeyiz ama yani Putin belki de bir ateşkesi, o da çok istiyor ama bir ateşkesi yani Trump'a yar etmek istememiş olabilir. Bunlar tabii liderlerin kendi siyasi stratejileri. O zaman çünkü Trump çok ön plana çıkmıştı. Arka arkaya 2 gün boyunca Putin gelsin işte gelirse ben de geleceğim gibi çok baskı yapmıştı. Belki o baskıdan dolayı Putin buna yanaşmamıştı. Böyle bir baskının olmaması, burada Türkiye'nin arabulucu olması, Türkiye'nin direkt davetkar olması, Erdoğan'ın biraz bizzat kendisinin devreye girmesi hallerinde bu zirvenin gerçekleşme ihtimali var.
Peki. Şimdi hali hazırda İsrail-İran savaşından yola çıkarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'a iki soru sorulmuş. İran'la ilgili ortaya çıkan yeni durum, yeni denklemin terörsüz Türkiye sürecine nasıl bir yansıması olur diye. Bir de FETÖ ile ilgili operasyonlar sorulmuş. Çünkü İsrail İran'a yönelik saldırılarında içeriden bilgi aldığı gerçeği ortaya çıktı denilerek İran örneği verilmiş ve son olarak FETÖ'ye bir son operasyon yapılmıştı. 174'ü muvazzaf, 176 askeri personelin gözaltına alınması sorulmuş. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sorulara nasıl bir yanıtı oldu?
Şimdi İran'daki İsrail saldırılarında İsrail istihbarat anlamında çok ciddi bilgiler almış ve bunu içeriden sızmalarla gerçekleştirmiş. Yani İran'da da İsrail ajanları var. İşte oranın da kendine ait bir FETÖ yapılanması gibi bir yapılanmayı İsrail ya da Amerika Birleşik Devletleri bunlar bir şekilde orada zaman içerisinde kurmuşlar ve oradan aldıkları bilgilerle İran'da arka arkaya nokta atışı operasyonlar gerçekleştirdiler ve hepsinde de %100 başarı sağladılar. İşte böyle bir durum tabii ki Türkiye'de FETÖ gibi bir tehlikenin ne kadar aslında hayati olduğunu, onunla mücadelenin ne kadar hayati olduğunu da bir kez daha göstermiş oldu. Cumhurbaşkanımız bu konuda yani 17 Aralık 2013'ten beri aslında bu noktada duruyor. 15 Temmuz 2016'dan sonra zaten bu konuda hiçbir şekilde ödün vermiyor. Çünkü bizzat bu tehlikeyi kendisi gördü, yaşadı ve herkesten de aslında bu şekilde davranılmasını istiyor. Çünkü düşman uyur, su uyumaz diyor ve FETÖ uyumuyor. Bunu da her zaman için görüyoruz. Yani 15 Temmuz 2016'dan sonra bir 6 aylık ya da bir yıllık periyot içerisinde bu FETÖ bitmedi. Tamam, devam ediyor. Kalıntıları var. Cumhurbaşkanı diyor ki hangi kılığa girirlerse girsinler biz onların peşindeyiz. Zaten nitekim bakıyoruz hemen Milli Savunma Bakanlığı'nın bugünkü açıklamasında da son bir yıl içerisinde 102 askeri personel FETÖ ile iltisaklı olduğundan dolayı bu son bir yıl içerisinde ordudan atılmışlar. Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilişkileri kesilmiş. Yani bu mücadele devam ediyor. Belli ki devam edecek. Çünkü bunun etmesi lazım. Etmediğiniz takdirde İran'ın düştüğü duruma herkes düşebilir.
Evet. Şimdi ağırlıklı olarak dış politika gündemi sorulmuş elbette Cumhurbaşkanı'na ama son sorum size iç gündemle ilgili neler söyledi? Hem yeni anayasa çalışmaları ile ilgili açıklamaları oldu hem de CHP'nin içiyle ilgili bazı açıklamaları ve eleştirileri oldu. Onu da sizden rica edeyim.
Evet, anayasamız biliyorsunuz olağanüstü bir dönemde darbe anayasası olarak kaleme alındı diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Biz burada bu anayasayı değiştirmek istiyoruz. Darbe anayasasından kurtarmak istiyoruz ve bunu yaparken de Derdimiz üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil diyor. Diğer siyasi partilerden de bu süreçte yapıcı ve samimi katkı yapmaları çok önemli. Bunu bekliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut yaklaşımıyla bu zeminin oluşup oluşmayacağına dair değerlendirme kamuoyunun takdiridir. Biz diyoruz ki artık bu millet darbe anayasasından tamamen kurtulsun. Cumhurbaşkanı Erdoğan aslında bu anayasa konusunda bu mesele ne zaman önüne gelse hep aynı ısrarlı duruşunu vurguluyor. Hatta daha önce bu konu gündeme geldiğinde şu ifadeyi de kullanmıştı. Benim yeniden aday olup olmamamda öyle bir derdim de yok. Yani yeter ki bu anayasası değişsin. Benim işte aday, yeniden Cumhurbaşkanı adayı olacağım için böyle bir şey yapıyoruz değil. Böyle bir derdim de asla yok ifadesini kullanmıştı. CHP'nin özellikle dünya gündemi, İsrail'in İran'a yönelik saldırıları, Ukrayna-Rusya savaşı, işte NATO zirvesi oluyor. Gördük Lahey'de birçok lider Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tabiri caizse gözünün içine bakıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmek istiyorlar, görüşüyorlar, fotoğraf veriyorlar <laughs> ve bunlar da kamuoyunda gündem oluyor. Böyle bir ortamda Cumhuriyet Halk Partisi'nden de öneri bekliyoruz diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yani çevremizde onca hadise yaşanırken CHP'den biz de böyle düşünüyoruz tarzı bir yaklaşım. Ama gördünüz mü? Görmedik. Bir öneri getirmiyorlar, getiremiyorlar. Çünkü herhangi bir fikirleri yok. Bunun da sebebi kendi sığ havuzlarından ibaret sanıyorlar bütün siyaset dünyasını. Okyanustan habersiz lafla peynir gemisi yüzdürmeye çalışıyorlar. Kavga etmekten hizmet etmeye fırsat bulamıyorlar diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bizans'ta oyun, CHP'de kavga bitmez diyor. Tabii kavganın yanı sıra belediyeler de, CHP'nin yönettiği belediyelerin de hepsi iflas bayrağını çekmiş durumda. Durumlar hiç iyi değil. Yolsuzluk, usulsüzlük, haraç ve rüşvet almış başını gidiyor. İşte son zamanlarda İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın ortaya koyduğu deliller, belgeler hepsi ortada ve sadece İstanbul değil başka illerde de ne yazık ki CHP belediyelerinin durumu felaket diyor. Buraya tabii İstanbul'a ayrı bir başlık da açmış. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in yürüttüğü operasyonlarda CHP'nin İstanbul belediyelerindeki yolsuzluk, usulsüzlük çarkının aslında deşifre olduğunu da vurguluyor Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Peki Taha Dağlı, size çok teşekkür edeyim verdiğiniz bilgiler için. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uçakta yaptığı açıklamaların ayrıntısını Taha Dağlı, Haber Global Genel Yayın Yönetmeni bize aktardı.